Uzaydan fırlama simülatörü oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi biz bu oyunda efsane bir tane karakterimiz var. Bizim fırlama gücümüz arkadaşlar beş yüz yetmiş dokuz bin. Şimdi şunu beş yüz dokuz bin arkadaşlar, biz birazcık şuradan yıldız toplayarak gücümüzü tabii ki de geliştiriyoruz. Bakın arttan, alttan durmadan artıyor. Şimdi nasıl fırlama diye sorarsanız size hemen gösterelim şöyle uçarak. Şu darta giriyoruz. Bak bizi bir fırlatıyor. Aha. Tıkla, ultimizi açtık arkadaşlar. Bakın uçuyor bizimki. Böyle uça uça yeni bölümlere gidiyoruz. Biz yeni dünyaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet, böyle bayağı uçtuk. Çok delice gördüğünüz gibi. Hızlı hızlı tıkla tıkla tıkla. Aha da çıktık. İlk bölümümüzü geçtik arkadaşlar. İlk bölümümüzü. İkinci bölüme geçiyoruz. Aha, parayı bayağı kaptık. Bayağı aldık. beş level falan diyor. Aha. Level şeyini geliştirebiliyoruz. altı yapıyoruz. yedi yapıyoruz. sekiz. Tamamdır. Bu neymiş? Yeni dünyaya mı ışınlandık abi? Bakalım arkadaşlar, yeni dünyaya mı geldik? Donmuş krallık diyor. Eski dünyaya gidebiliyoruz, evet. Burası bayağı değişik bir yer. Evet, burası yeni yer. Biz kaç kez fırlamışız arkadaşlar? yedi kez fırlamışız ve üçüncüymüşüz. Hızlıca hiçbir şey yapmadan böyle puan kasalım arkadaşlar durmadan. Buranın en yüksek puan kasma yeri çünkü bir milyonmuş. V I P şeyler falan var. Şu yıldızları bize toplarken arkadaşlar pedlerimiz de yardımcı oluyor. Bizim paramız tabi bitti şu anlık. Şuradan gidip bir ped açalım. Kaç lira bu ped? Şunu açacağım. Siyah olan. Tamam, şunu bir açalım. Donmuş yumurtayı. Hadi bakalım. Tıkladık. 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 Çıktı. Kötü. Bir kere daha açıyoruz. Bu kötü geliyor. İyi, sarı parlarsa arkadaşlar efsanevi geliyor. Aha, destansı. Epik geldi. Epik. Güzel. Epik güzel. E, bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hadi efsanevi. Destansı, epik gene. Ayısı. Bizim paramız hala var. Açalım. Aha, efsanevi geldi. Allah da efsanevi geldi değil mi? Evet, efsanevi penguen çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şurada yazıyor. İki tane legendary karakter çıkartmışlar arkadaşlar. Bayağı da iyi. İki tane efsanevi karakterimiz var artık. Oh, biz bayağı güzel geliştik arkadaşlar. bir milyon olmuş bile yıldız parlama gücümüz. E şimdi biz ne yapalım arkadaşlar? Yıldız gücümüzü toplayalım yani. Gidelim bir güzel. Şuradan.
Lan ne oldu? Heh. Şuradan hızlıca arkadaşlar şöyle gidelim fırlamak için uzay mekiğimize. Girdik uzay mekiğimize. Hadi. Fırlat oğlum bizi. Oha fırlattı. Kaç kilometre gidiyoruz? Aa, tıkla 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 tıkla. Aha. Deli modunu açtı. Dinozorlu bir gezegene gidiyoruz oğlum. Lan arkadaşlar bizim hız limiti gitti ya. Birinci döngü diyor. Döngü döngü mü devam ediyor la bu? Lan bu döngü döngü devam ediyormuş. Abi ya. Aha bir milyon yirmi birde bıraktı bizi. Bayağı döngü olması gerekiyor. Şuradan git diyor bize. Şu T N T'ye. Aha çift T N T. İkili T N T. üç. Aha bu kadar. Güzel. Artık T N T'ler bizi patlatıyor arkadaşlar. Biz ama hala buradan toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü oradaki gittiğimiz yerde bayağı döngü mü ne yapıyormuş? Döngü bayağı bize işe yaramalı yani. Gerekiyor. Aa bizim paramız var ya. Biz bir döngü daha gitmeyi deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Patlat oğlum bizi T N T. Bam. Aha. Şimdi. İşte hemen patlatmayacağız. Aha. Burada patlatacağız işte. Burada başlasın. Birinci döngüyü yaptık. Abi neden burada duruyorsun be? Daha çok mu yapmamız isteniyor arkadaşlar? Evet, daha çok şey yapmamız isteniyor. Döngü denen şu şeyden. Hızlıca takla atarak biz arkadaşlar. Döngü diyorum ya. Aha hala yapmışız ki. Paramız da var arkadaşlar. Biz en aha T N T geçti. O sarı bir tane. Hayır tabii ki. Aha dünya ışınlanma şeyindeyiz. Nereye geldik? Ay dünyasına mı geldik? Evet. Ay'a geldik. Bu ay yerini ben bitirdim yani. Kolay yer ay. Ben tabii ki de gene böyle Rabbit falan buz dünyasına gidebiliyoruz. Diğer o dinozor bayağı bakın. Bayağı dünya var. Biz üç dünyayı açtık arkadaşlar. Buz dünyamıza gidelim. Diğer dünyayı açmaya çalışacağız şimdi arkadaşlar. Aha da buradayız. O dünyada da döngü denen bir şey olduğu için burada öyle bir çalışmamız gerekiyor ki arkadaşlar. Biz yani bayağı bayağı istiyor. Üçüncü diyorlar. Evet. Bu buradaki bu buzlu alan denen yerin üçüncüsüymüşüz biz. Evet. Bayağı toplamamız gerekiyor dayı ya. Bayağı paramız da var aslında. Biz yumurta açalım gidip otuz K'lık. Düşünseniz arkadaşlar bundan da bir tane efsanevi çıkartmış. Bastık.
Altın kutup yavrusu. Yok. Biz ev... Aha, efsanevi. Ne diyorsun sen? Şaka. Efsanevi çıkartıyoruz. Arkadaşlar üst üste üç tane efsanevi oyuncu çıkartıyoruz. Bakın burada da yazıyor. Bizim üç tane çıkarttığımız legendary'ler yazıyor arkadaşlar. Bu kadar güzel bir şans olamaz. Bu ne abi ya? Ne güzel efsanevi çıkarttık. Açalım bir kere, bir efsanevi daha açmayı deneyeceğiz. Hadi. Şimdi açabiliriz bu arada. Evet. Şimdi evet. Bakalım neler gelmiş. Şimdiliğinden bizde bunlar var. üç yüz üç yüz. Hepsi de efsanevi bakın. Efsanevi efsanevi. Bu birleştirelim bunu. Tamam, birleştir. Hop, seviye atladı. Şimdi şunu birleştir. Lak lak lak. Hop, bu da seviye atladı. Şimdi başka neyleri birleştirebiliyoruz biz? Şunları geç. Başka efsanevi var mı bizde? Abi ne güzel biz efsanevi çıkarttık. Altın baykuş falan diye. Şundan aç gene. Bizim paramız çok var. Epic çıktı. Ay, altın kutup ayısı. Lütfen bir tane daha efsanevi çıksın. Gene altın kutup ayısı. Efsanevi çıkarttık mı arkadaşlar? Çünkü bir kere daha güzel olacak bayağı. Üst üste dört efsanevi çıkartmış olacağız. Aç abi. He, tüm hayvan yerimiz dolmuş. Şimdi delete alta tıklayalım. Tamam. Kullandığımızla kullandıklarımızdan başkaları silinmedi. Evet. Efsanevilerimizi silmedik arkadaşlar. Sadece diğerleri zaten e, şey yapmıyordu. Diğerleri yer kapladığı için sildik arkadaşlar onları. Sonraki dünya için bir rabbit diyor. Yapalım dayı. Yapalım bir rabbit. Nasıl yapacağız şimdi? Rabbit nereden yapıyoruz? Hadi bakalım. Bir sonraki dünyaya geçmek ister misiniz? Hayır. Tamam, hayır, fırlattı bizi lan gene. Tamam, biz en yükseğe çıkalım. bir milyona çık tıkla. Tamam, birinci döngü yapıldı. İkinci döngü planladığım gibi olursa ikinci döngüde yap be. İki döngüde kaldık. Kötü. Yeniden doğuş için ne diyor bize? bir milyar istiyor. Evet. Bayağı para istiyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Biz iki dakikada arkadaşlar şu paraları toplayalım. Zıpla. Gene o planı yapacağız. Tam bir milyona çıkarken bir kere daha zıplatacağız. Tamam. Şimdi başla. Tamam. Heh. <clears throat> İki döngüde bırakıyor. Evet. İki döngü.
Bu kadar. Üçüncü döngüyü de yapabilsek. Tamam. Şimdi yeniden doğuşumuzu yapıyoruz. Kabre yükseliyor şu anda oyuncumuz. Nereye gidiyorsa. Evet, ellerini açmış bir şekilde. Aha, patlamalar yaptı. Yeni doğuş seviyesi bir. Yeni öğeler açıldı. Hmm, bayağı değişik oldu yani. Biz şimdi bu buz dünyasından kurtulabiliyor muyuz? Lan oğlum ya. Hala o fosilli dünyayı açmamış bize. Olsun. Bizim efsanevi oyuncularımız duruyor değil mi? Tüm hepsi silinmemiş. Tamam, sadece bizim puanımız silinmiş arkadaşlar. Zıplama falan puanları. Toplanması kolay iş. Rabbit'imizi yaptık diye silindi. İki dakika orada ped açarız arkadaşlar. Pedler ne kadar güçlü olursa bize o kadar şey verir. Heh. Burada çok değişik şeyler var. Evet. Evet, evet. Buradan efsanevi çıkart. Buradaki yumurtaları karşılayamazsınız. Hep para yetmiyor. Görevlere gir. Görevlerden niye yapmışız? Ee, yeniden doğuşa girdik. Tamam dayı. Yeni dünya diyor. Hayvanlardan da bu var. En iyileri tak diyelim. Aha. Ne oldu lan bir anlık? Ne oluyor lan? Bunlar kendileri toplasın. Bakalım bizim hayvanlarımız bize ne kadar toplayacak. Evet. Bayağı topluyorlar. Biz de toplayalım birazcık arkadaşlar. Hop şuradan. Aha, iki yüz bin falan olduk. O iyi ki rabbit yapmışız. Güzel atlattı bize yeni bir dünyayı. Zıplayış çok iyi ya. Taklatıyor deli gibi. Hop. Şuradan dünya şeyine girelim abi. Heh, girdik. Şimdi bizim dünyamız ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Burada üç tane soru işareti şey var. Dünyaya bir ışınlanalım arkadaşlar. İlk doğduğumuz dünyaya. Bakalım değişiklik hiç var mı? Dinozor olabilir. Sadece dinozor olabilir. Yok. Yine aynı. Evet. Değişiklik yok ama ilk yer ilk yer bayağı değişik bir yer arkadaşlar. Zaten burada hemen bizim üçüncüyüz. Burada biz üçüncüyüz, evet. Lan oğlum yürüsene. Heh, tamam. Biz burada hiç fırlamıyor. Evet. Dünyamız değişmiş yani.
Burada açmadık. bir, iki, üç, dört. dört tane dünya var açmadığımız. Buz dünyasına girelim arkadaşlar gene. Buz dünyasında kendimizi bayağı geliştireceğiz. Evet. Hala daha döngüyü yapamadığımız için dördüncü dünyamızı açamadık arkadaşlar. Evet. Şuradan hızlı bir şekilde toplayalım yıldızları. Ana bu kimin şeyi? Bak şöyle gelişen adamlar bayağı şekilde olabiliyor. Hayır oğlum, niye fırlatıyorsun la bizi? Lan oğlum. Fırlatsın, ben de döngü yapayım şurada. Bak. yedi yüz oldu lan. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ped açarız o parayla da. Nerede o pedler? Aha şurada. Açamamıştık ya. Heh, hadi. Bundan da bir efsanevi. Hayır. Efsanevi çıkmadı. Geyik çıktı. Diğeri yüz, yüz elli beşlikten açalım bir. Hadi. Altın geyik. Hmm, daha da para yetmiyor. Şimdi hiç sıkıntısı yok. Bakalım onların evcil hayvanları iki yüz iki yüz en iyi tak. Du, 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 du. Güzel hayvanlar. Bir tane efsanevi çıkarttık da o bize ben atladığımızda verdiği hayvan o da efsanevi. Kuyruklu yıldız diye efsanevi bir şey. Tamam, hiç sıkıntısı yok. Yine biz toplayalım arkadaşlar şuradan. Şu morlar hele çok güç veriyor bize. Hızlı bir şekilde. Evet, şuradan gidelim. Heh. Şunları da toplayalım. Bayağı güçlenmeliyiz. Ha, iki dakikada olduk gene bir milyon. Listesi de şurada. Liste de şurada değil mi? Buradaki en yüksek puan S X. Biz kaçıncıyız o zaman? Q i'leri geç. Biz listede yokuz, evet. En çok zaman kaybedilen, kaydedilen bayağı var. En çok Robux harcayan falan. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle bir milyon olduk. Net olduk şimdi. Evet, olduk. Çabuk toplayın arkadaşlar. Birazcık biriksin şurada şey. Biriktiği an toplayın. Millet böyle değişik şeyler var. Bizimkisi bu şey. Bakın arkadaşlar. Bu adam şu anda dünya olarak son dünyanın bir öncekisinde. Bu ilk dünyada. Bu da bizim o şeyde. Bak soru işareti yaptı. Şimdi kapattı. Oyun. Sonraki dünyanın gitmemiz için daha yüzde yetmiş beşini tamamlamışız. yetmiş beş, doksan, yirmi. Tamam. Tam o yüzde on beşini tamamlamamız yok. yüzde yirmi beşini tamamlamamız gerek. bir milyon otuz üç yetmez, daha fazlaydık biz arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde elli dört altın mı? Ne? elli dört tane elmasımız kalmış. Elması aldı. Aferin. Elmas kazandırdı bize. İyi yaptı. Biz şöyle geri çekiliyoruz. Adam oyundan çıkmadı. Adam dünya yenilemiş yani. Şimdi bu şey bizden daha az var. Bu ilk dünyadaki adam büyük ihtimal. Evet. Aha, görev tamamlamışız herhalde. Evet, al şunu. Aldık bakalım. Evet, bize verdiği bir milyonlarca. bir milyon mu? Oha, üç milyonumuz oldu. Hızlıca onu bir harcayalım. Efsanevi çıkartmak için. Oğlum bayağı verdi. Altın geyik, yürü git. Evet. Aha. Altın fısıltı. Altın fısıltı yüzde on yedi şans. Yine altın fısıltı. Ya şu yüzde şeylik çıksın. Şu neymiş? Bu bayağı iyi gibi gözüküyor. Altın geyik. Sal beni. Anlıyorum. Hayır. Evet. Şuradan gene aç. Gene fısıltı çıktı. Evet. Şuradan. Lan oğlum ya. Altın geyik geliyor sürekli. Bir şeylerden gelmedi. Epik efsanevi. Nadir geliyor sürekli. Hiç sıkıntısı yok. Altın geyik bırak bir bizim peşimize. Ya adam bizi seviyor ya. Adam bizi bırakmıyor. Adam. Evet, şimdi gene altın geyik çıktı. Bu ne ya? Aha, gene altın geyik. Bir bırakmıyor ki altın geyik bizi. Hadi açıyoruz. Bu son paramız arkadaşlar. Yok. Çıkmıyor ki bir şey. Ha. Ha, altın fısıltı falan çıktı. Şimdi hayvanlarımızı geliştirip birleştirme falan yapalım. Birleştire tıkla. Lak. Birleştir. Aa, öyle fısıltı yapıyoruz lan. Bunun mantığı çok iyi. Tamam, biz bayağı fısıltı şey, aha, elmas yetmiyor. Sıkıntı yok. Altın fısıltı daha mı çokmuş bizim hayvanlardan? Evet, daha fazlaymış. Efsanevilerden en iyilerini tak dedik. Taktık. Şimdi fırlama yapalım bir tane arkadaşlar. Şuradan. Hadi bakalım. Fırlat bizi T N T'ler. Aha, uçuruyorlar bizi şu anda. Pis uçtuk arkadaşlar.
Birazdan şimdi bas. Bas oğlum. Yeni dünyanın kilidini açtık arkadaşlar. Yeni dünya. Çok garip bir şey. Fosilli mosilli. Yeni dünya, tarih öncesi zamanlara gitme rozetini aldık. Biz hala uçuyoruz lan. Deli miyiz biz oğlum? Lan oğlum aşağı in. Hı. En fazla gel çıkamadık yani. İki de bit istiyor bunun kilidini açmamız için. Tamam yaparız. Bayağı para kazandırdı gene bize. Aha da biz neredeyiz şu anda? Altı şey öncesi zamanlar. Al şunun şeyini. Abi bu T N T'ler bakın arkadaşlar. Şu şeyi falan aldık. Sıradaki şey evli şey. Dino dünyası diye bir şey açmışız. Şuradan hızlıca hala toplayalım. Elmas falan var. Evet şuradan şöyle şöyle toplayalım şunları. Ee, elmaslarımız falan da güzel. Şuradan bir sıçrayış daha yapalım. Hadi zıpla oğlum. Lak. Fırlattı bizi şimdi. Fırla oğlum diyelim. Hadi lan. iki milyon olacak duracak. üç milyona çıkamayacak değil mi? Hayır, aşağı doğru iniyoruz şimdi. Dino dünyasından nereye gideceğiz ki? Çok değişik bir yer. Hayır, gittik aşağı. Aha öldük. Bayağı uçtuk yani arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.